Aleyküm arkadaşlar. Bugün e, size bir video daha çekeceğiz. Videonun adı da e, aslında şöyle bir şey düşündük biz. Horozların gagalarını e, düzelteceğiz. Bu da şöyle bir şey. Hani kümes hayvanlarında e, gagaları uzadığı için e, sert bir zemine vurduklarında gagası da e, ters kırılır. Yani misal şöyle göstereyim, parmağımı göstereyim. Yani ucunda kırılacağına şurada kırılır, hayvana daha çok zarar verir. Bu da e, yapmamız gereken bir şey var. Uçlarını düzelteceğiz. Yani uçlarını keseceğiz. Size hemen bir horozumu göstereyim. Şuradan. Şuradan bir horoz göstereyim size. Ee, bu horozumuzun dili bayağı uzamış. Evet. Şöyle yakından gösterirsek, bakarsanız şöyle e, bayağı şey olmuş, uzamış. Hatta şu yandan şöyle baktığımızda şu şurası bak biraz daha şöyle kırılmış gibi duruyor. Bu da işte ucunu kesmediğimizden dolayı böyle olmuş. Şimdi bunları göstereceğiz. Ucunu tırnak makasıyla keseceğim ben size. Şöyle göstereyim. Şöyle bacak arasını alacağız. Ee, horoz zaten sakinse gerek yok. Şu kısımdan şöyle e, biraz daha yakına gelebilirsin. Şöyle bacak arasını alacağız. E, olmazsa bir elinizi şu şekilde tutarsınız üstüne. Hani tek kişi yapıyorsanız, iki kişi yapıyorsanız gerek yok. Şöyle. Sakin ol, sakin ol. Sakin, bir şey yapmayacağız sadece. Şu dediğini şuradan şöyle. Şuradan şöyle bir kıracağız. Bir de şuradan kırdık mı? Bakın. Şu şekilde e, üçgen şeklinde kesilecek. Üçgen şeklinde keserseniz bir sıkıntı olmaz. Bu horozumuz bu horozumuz da iki yaşında. E, biraz ağır. E, iki kilo falan var. Yani iki buçuk üç kilo yakında bir şey. Tam bilmiyoruz ama tartmadık da o civarlarda bir şey. Evet. E, videoyu dondur arkadaşlar. Bu da e, ballı sarı horozumuz. Bununki de uzamış biraz. E, bununkini de bir keselim. Şöyle üçgen şeklinde dediğim gibi. Şuradan bir. Bir de şuradan alırsak bakın şu şekilde. Evet. Tamam, dondur.
Evet, e, bu da bizim Tayland dediğimiz bir horoz. Bizim lakap koyduk yani o horoza Tayland diyoruz biz ona. Yani Tayland dememizin sebebi de şeyden dolayı. E, ince, kibar, bir de vuruş, e, ayak kullanımları çok güzel bir horoz. E, o yüzden bununki de aynı hafif ucunda uzanma var. Bununkini de alacağız. Şöyle bunu da yakından gösterirsek bir saniye. Şöyle bacağın arasına alırsak şöyle ucundan bir dakika olur. Olur. Evet. Evet arkadaşlar. Bunu da şöyle ucundan az bir şey kestim. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi e, yani ucundan az bir şey, çok değil. Yani çok keserseniz hayvana çok zararlı olur. Bir de hani e, kafesteki horozlar için bu. Eğer bağda bahçede besliyorsanız onlara gerek yok. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.